Arkadaşlar oyunu kaydediyorum biliyor musunuz?
Niye?
Kardeşim şuradan
YouTube'a videosunu atacağım.
Niye?
Abi.
YouTuber olacağım.
Telif atarım.
Abi şu adam bir kusursun ne olur ya. Sus artık ya.
Hangi hesapla?
Emir Sefer Baba Pro Rey Mysterio alttan dire.
Oğlum Roblox ismimi söyledim lan az önce.
Sen ateş ver, ben taş ver. Hmm, güzel anlaşma.
O tablette neye bakıyorsun sen? Hayır. Ne izliyorsun?
Kafir. Bu tablet mi?
Nasıl açıyoruz lan?
Kur'an okuyorum kardeşim ben.
Sen mamanı yedin mi? Hayır amına koy. Nasıl yemedin? Hayır amına koy.
Sunucudan da iki, iki kişi uyuyak, ben çıkamam, ben çıkarsam bütün sunucu gider.
Yazla yazla ben uyuruz oğlum, yatın lan.
Kanka benim kanka, Jumbo değil kanka.
Aa, kanka Jumbo.
Alperen çık.
Hayır amına. Sefer küfretsene. Sefer küfretsene.
O çiftliği.
O çiftliği ne oğlum?
MEŞHUR orospu çocuğunun yeri.
Ama kardeş.
Nasıl olduysa.
Orospu çocuğu.
Saçı pembe amı kara, açtı göynünde yara.
Çuvallar Kürdistan'da duruyor.
İçinden poşet geliyor.
Ya Alperen harbi cıvıdı. Alperen'le oyun oynanmaz. Ben size söyleyeyim.
Komutan Logar. Efendim canım. Bir cisim yaklaşıyor efendim.
Opsi burada.
Ateş böceğim misin? Gecemi
Bakalım açıklaması ne olacak.
Ateş böceğim misin? Gençlik başımda.